Ay. Lafa daldık çayını soğuttun.
Yeter be yeter. Bir de lafa daldık diyor. Sırf sen konuştun be kadın. Allah Allah. İstemiyorum yahu. Allah Allah. İstemiyorum. Evlenmeyeceğim. Evlenmiyorum. Anladın mı? Delirttin be. <laughs>
Ay komşular! Benim namusumu kirlettin, beni paçavra gibi attı. Oy!
Hepi topu bir çay içtik. Bir çay içtik, bir çay, bir çay.
Yalan söyle, yalan söyle.
<clears throat> Allah'ım sen aklıma mukayyet ol ya Rabbim.
Bana bak Altan, benimle evleneceksin. Başka şansın yok.
Eğil sen bana bakayım. Eğil.
Oh!
Seni aşağılık seni. Seni pislik.
İstemiyormuş hain alçak. Onca vaatlerden sonra. Abi.
Bin arabaya. Dağ başı mı burası kardeşim? İstemiyorum yahu, Allah Allah. İstemiyorum evlenmek mevlenmek. Zorla mı ya? Allah Allah. Çattık ya. Ne oluyor ya?
Haydi.
Siz misiniz?
Gel.
Siz misiniz? Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor ya? Allah Allah. Ya ne oluyor? Hey! Hey! No, kardeşim ne yapıyorsunuz?
Sesini çıkarma. Muhallebiye dönerek bu muydu kız?
He abi.
Bu şimdi senden evlenmek istemediğini söyledi öyle mi?
He abi.
Belki de arkadaşımız öyle demek istemedim. Hı? Belki de arkadaşımız yaşamayı çok seviyordur. Öyle değil midir Suncan?
Bakın ortada büyük bir yanlış anlaşılma var. Benim bu hanımefendiyle hiçbir alakam yok. Eğer beni çözerseniz bunu oturup karşılıklı konuşarak halledebiliriz.
Yeter ulan yeter! Yeter! Nefesini boşuna tüketme. Bak kardeşim, bu odadan ya kefenle ya da damatlıktan çıkacaksın. Düşün taşın kararını o göre ver. Duydun mu? Haydi.
Altan hala gelmedi mi?
Gelmedi Matmazel.
Ama nasıl olur?
Vallahi ben aradım, telefonları kapalıydı. Belki dedim kendileri rahatsız edilmek istemiyorlardır diye. Ben de bir daha aramadım.
Bu saate kadar bile romantik romantik dolaşıyorlarsa bile insan haber vermez mi? Ha, burası iş yeri değil mi? Ve Altan'ın sorumlulukları yok mu? Ha?
Asuman abla sen bir şu Kezbancan ablayı arasan nerede olduğunu öğreniriz.
He, haklısın uşağım. Ha dur ben bir arayayım onu.
Uy, Asuman abla aray.
Bak.
He, Asuman ablacığım nasılsın?
He kızım iyiyim, sen nasılsın? Bana bak, ha biz aradık ama Altan'ı bulamadık. Senin haberin vardır belki diye arayayım dedim.
He ablacığım, Altan benim yanımda. Biz çok mutluyuz. Abimlerle tanıştı, eve geldik. Çok mutluyuz, evleneceğiz. He. Yıldırım nikahı kıyacağız.
Ne? Nikah mı? Nikah mı? Kızım biz biraz şaşırdık da. Ha sen şu Altan'ı bir telefona ver bakayım.
Ver bak, ver.
Asuman Usta. Asuman Usta ben evleniyorum.
Ne diyorsun Altan, sen ciddi misin ya, evleneyim diye?
Evet Asuman Usta. Çok ciddiyim. Çok seviyorum. Senin kara lahana çorbanı sevdiğim gibi seviyorum Kezbancan'ı.
Kara lahana mı?
Şimdi kapatıyorum da. Nikah hazırlıklarına başlayacağız da. Hoşça kalın.
Kapadı.
Nasıl ya? Şimdi Altan abi kıl kuyruk apar topar evlenecek mi? Hani Altan abi neden bize haber vermez?
Hem de o karınla evleniyor.
Ha buna ne oluyor şimdi? Kurtlandı.